Akılcı ilaç kullanımı hastaların hastalıklarına göre, hastalığın özelliğine göre, hastanın sahip olduğu diğer ek hastalıklarına göre belirlenen en uygun ilacı en uygun dozda ve en düşük maliyetli olarak ulaşılabilir ilaca ulaşıp hastanın tedavi edilmesi prensibine dayanıyor. Akılcı ilaç kullanımı son derece önemli çünkü eğer akılcı ilaç kullanımı olmazsa bu sefer hastaların tedaviye uyumu azalıyor. İlaçların birbirleriyle olan etkileşimleri artıyor, ilaç yan etkileri artıyor, ilaç alerjileri ortaya çıkıyor ve çok büyük bir maliyete sebep olduğu için ekonomik olarak çok büyük bir yüke neden oluyor. Tabii ki bu durum hem hastalığın zor tedavi edilmesine, hastalığın üstüne başka hastalıkların eklenmesine ve hastane yatışlarına, dolayısıyla da bunları takip eden morbidite, mortalite dediğimiz hastalık sayısının artmasına, hastalarımızın kaybedilmesine sebep oluyor. Bildiğiniz gibi akılcı ilaç kullanımı deyince hemen aklımıza gelen iki tane önemli konu var. Bunlardan bir tanesi uygunsuz antibiyotik kullanımı, diğer önemli konu ise ilaç alerjileri. Uygunsuz antibiyotik kullanımı aslında çok sık karşılaştığımız büyük bir problem. Hemen bir üst solunum yolu enfeksiyonu olduğumuzda, bir viral enfeksiyon olduğumuzda hemen elimizin altındaki ya da işte komşumuzdaki ya da arkadaşımızdaki bir antibiyotiğe başlıyoruz. Hastalarımızın en sık yapmış olduğu hatalardan bir tanesi o. Ya da çocukları okuldan kaybı olmasın, iş kaybı olmasın diye hemen bir antibiyotik atalım, hemen normal hayatımıza devam edelim diye istiyoruz. Aslında bu yaptığımız çok büyük bir hata. Çünkü her enfeksiyonda antibiyotik kullanılması gerekmiyor. Bunu mutlaka bir hekimin karar vermesi gerekiyor. Zaten bu bir bütün aslında. Yani akılcı ilaç kullanımı dediğimiz olayı tam olarak yerleştirip tam olarak uygulayabilmek için burada birkaç kişinin üstüne sorumluluk düşüyor ki burada en büyük payı doktorlar alıyor tabii. Ama eczacılar da, hasta yakınları da, hastaların da bu konu içerisinde bir sorumlulukları var. Diğer önemli bir konu ise ilaç alerjisi. İlaç alerjisi de özellikle uygunsuz ilaç kullanımının getirmiş olduğu sonuçlardan bir tanesi. Ama bazen hastalar hangi ilaca karşı alerjileri olduğunu bilmeyebiliyorlar. İlk kullanımda karşılarına çıkabiliyor. Ya da ilaç alerjilerini biliyor ama reçete yazılırken hekimine ya da hemşiresine bunun hakkında gerekli bilgiyi vermeyebiliyor. İlaç alerjilerine en sık ağrı kesici grubuyla, grip ilaçlarıyla ve penisilin grubu antibiyotiklerle karşı karşıya kalıyoruz. Tabii dediğim gibi hasta eğer bu konu hakkında hiç bilgi sahibi değilse işte başım ağrıyor bir ağrı kesici alayım, işte grip oldum bir grip ilacı alayım şeklinde ilk ilacı alıp ilk ilacı aldıktan kısa bir süre sonra ilaç alerjisiyle karşı karşıya kalabiliyor.
Onun için mutlaka hekimin ilacı reçete etmesi, hastayı dinlemesi, muayene etmesi, hangi reaksiyonları gösterebileceği konusunda hastaya bilgi vermesi, öyle ilacın alınması doğru. Eğer hasta kendi başına ilacı almasa, hekime gitse, muayenesini olsa, belirli ilaçlara hassasiyeti olduğunu muayene sırasında anamnezi alırken belirtse, o zaman hekim hastaya bu konu hakkında daha ayrıntılı bilgi verebilir. İşte daha tek ilaç kullanmayı önerebilir. Çünkü eğer reçetede birden fazla ilaç reçete edilirse o zaman bu ilaçların birbirleriyle etkileşip ilaç alerjisini oluşturma ihtimali daha yüksek olabiliyor. Dediğim gibi en sık ağrı kesicilerde karşımıza çıkıyor ve eğer hastanın bir ilaca karşı alerjisi geliştiyse biz mutlaka ve mutlaka o ilacın adını bir yere not etmesini ya da fotoğrafını çekmesini ya da küpürünü kesmesini, cüzdanında saklamasını, herhangi bir hekime başka bir nedenle gittiğinde benim bu ilaca, bu ilaç gruplarına alerjim var diye söylemesini öneriyoruz. O zaman daha büyük komplikasyonların, daha büyük alerjilerin gelişmesini bu şekilde engellemiş oluyoruz. Çünkü biz yine tıbbi olarak biliyoruz ki eğer kişi bir kere ilaç alerjisiyle reaksiyon geliştiyse ikinciye aynı ilacı tekrar aldığında daha büyük, daha problemli reaksiyonlarla karşı karşıya kalabiliyor. Bu ilaçlarla reaksiyon geliştiğinde genelde hastalarda döküntü, kızarıklık, kaşıntı, daha ciddi durumlarda küçük dilinde şişme, nefes darlığı, dudaklarda şişme, göz altlarında morarma şeklinde belirtilerle özellikle hasta alarmı oluyor ve en yakındaki sağlık kuruluşuna başvuruyor. Ve ilaç alerjisine çabuk müdahale edilmesi gereken, çabuk tedavi edilmesi gereken bir sorun olduğu için acilde mutlaka hastaya ne ilaç kullandığı, bu ilaçları ne zaman aldığı, ne zaman belirtilerin ortaya çıktığı, belirtilerin aynı şekilde kalıp kalmadığı yoksa yayılıp yayılmadığına ait sorular sorulup ondan sonra da ilk müdahalesi yapılıyor. Eğer hastanın bu reaksiyonları tekrar ederse o zaman bir alerji uzmanına gidip mutlaka hangi ilaca, hangi ilaç gruplarına alerjisi olduğunu tespit ettirmesi gerekli. Çünkü bundan sonraki hayatı içinde bu ilaçları değişik zamanlarda kullanabilme ihtimali olduğu için. Bir diğer konu da biliyorsunuz son zamanlarda evde ya da sağlık kabinlerinde işte ilaç takviyesi yapma, serum taktırma, gücünün yerine gelmesi için vitamin alma gibi yeni yeni Uygulamalar yapılmaya başlandı. Bu uygulamalarda da önemli bir sorun gene ilaç alerjisi. Çünkü hastalara işte serum takılıp serumun içerisinde değişik değişik vitaminleri bir arada uygulanabiliyor. Bu durumda da gene ilaç alerjisiyle karşılaşma ihtimali oldukça fazla oluyor. Dolayısıyla her zaman için akılcı ilaç kullanımını akılda tutmak ve ona yönelik davranmak ve bu konuyla ilgili hem halkımızı hem hastalarımızı hem beraber çalıştığımız hemşirelerimizi, sağlık personellerimizi eğitmek gerekli. Bu şekilde çok daha az sorunla karşılaşabiliriz ve hastalara da daha az zarar verebiliriz. İlaç alerjisi ve akılcı ilaç kullanımı bu açıdan son derece önemli.